Arkadaşlar biz çok güzel bir parka geldik. Ama Cihangir uyumuş, uyumuş numarası yap. Uyumuş numarası yap. Ama bakar mısınız Cihangir uyumuş. Tüh, bu parkı göremeyecek Cihangir. Cihangir uyan bak, yaşasın, seni bir parka getirdim. Yaşasın desene. Yaşasın de. Evet, hadi gel parka gidelim. Cihangir parkı görünce hemen uyandı. Cihangir şu ağacın şekline bak. Ne kadar güzel yapmışlar. Böyle dönüyor kendince. Burada harika bir park var. Cihangir beni yakalayamaz ki. Cihangir beni yakalayamaz ki. Koş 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 koş. Yakalama beni, tamam mı? Yakalama. Cihangir parka bak. Çok güzel. Buradan böyle geçişler, tüneller yapmışlar. Galiba. Aa, geçtin mi oradan? Hadi oradan da geç. Çabuk geç ama. Bakayım oğluma. Oğlum sen tünelden mi geçtin? Bak burayı da tırmanılıyormuş Cihangir. Çok güzel bir park burası değil mi? Bu park o kadar güzel ki bakın her tarafta tüneller yapmışlar. Cihangir kocaman tırmanma yerine gidelim mi? Gel. Gel buradan geçelim mi köprüden? Bisikletini bırak, köprüden geçelim istersen. Ne dersin? Bisikletle gidemezsin ki oraya. Cihangir bay bay, ben köprüye gidiyorum. Arkadaşlar ben şuradaki köprüden tırmanacağım. Aa, bay bay. Bakın köprüye. Ben şuradan şöyle bir tırmanayım. Cihangir nerede? Ay çok güzel, bakın şöyle uzaktan bakın bir de. Ay şu parkın güzelliğine bakar mısınız? Hepiniz çıkın çıkın gelin arkadaşlarım. Çok tatlı. Geliyorum. Ay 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 düşeceğim galiba. Cihangir tut beni, tut beni, tut beni. Tut beni. Düşeceğim. Düşecektim ya. Gel, şaka yaptım. Gel yanıma. <gasps> Cihangir bir tane hayvan var burada. Timsah. Cihangir gel. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Timsah sesini duydun mu? Çok korkuyorum. Gel buraya, timsah var arkadaşlar burada. Çok korkuyorum. Cihangir orada. Bak gözüküyor. Orada. Gel yanıma. Gel. Çabuk gel. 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 Ay, ay çok korkuyorum. Isırır mı? Gel. Gel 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 gel. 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 Ay ay gözlerini gördüm. Ay gözlerini gördüm. Bak. Cihangir. Bu bir timsah. Cihangir sence bize saldırır mı? Isırır mı bizi? Ya ay yavaş, sessizce git. Ay gülüyor Cihangir, sana gülüyor. Gel onu sevelim. Ay bak gülmeye başladı. Cici, cici. Timsah. Hadi gel sen de ona cici yap.
Hadi cici yap, çok tatlı. Dişleri nerede? Burnu nerede timsahın? Hani nerede burnu? Bak burada burnu var. Bak bunlar onun dişleri. Peki gözleri nerede timsahın? Hadi git onun sırtına çık. Hadi gel sırtına çık. Arkadaşlar Cihangir timsahın üstüne tırmandı. Ve timsahın üstüne çıktı. İnanmıyorum Cihangir, korkuyor musun? Korkmuyorsun değil mi? Çok tatlı bir timsahmış bu ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Anneciğim, sevdin mi sen timsahı? Timsahla konuşabiliyor musun sen? Burnuna bastın, burnuna bastın. Kızar sana, öp onu, öp güzel timsah canım. Timsah, sakın onu incitme, tamam mı? Ya bu arkadaşlar, bu çocuk çok çok cesaretli ya. Bir timsahın üstüne çıktı, görüyor musunuz şunu ya? Cihangir. Hareket ediyor mu timsah? Galiba ediyor. Ay ay bakayım, kocaman oldu. Boyu da uzadı Cihangir'in. Cihangir <laughs> boyun kocaman oldu. Cihangir gel sana diğer hayvanları göstereyim. Şurada bir dinozor var. Gel. Gel dinozor. Ha, bisikletinin şurada frenini kaldır. Evet, Cihangir bisikletini sürmeyi çok seviyor. Gel şimdi tünellerden geçelim ve seni dinozora götüreceğim. Cihangir, beni duyabiliyor musun? Geldi işte. Ay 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 bu çocuk ya. Ay geldi. Tünelden geçtim. Bak işte burada dinozor var. Çok tatlı bir dinozor. Bu da mantar. Şirinlerin mantar evi arkadaşlar. Siz Şirinlerin çizgi filmini izler miydiniz? Burada da bir dinozor. Cihangir şimdi o dinozorun üstüne çıkacak. Hadi gel dinozorun üstüne çık istersen. Gel, çok tatlı bir dinozor ya. Şuraya bakar mısınız? Bak hemen tırmanıyor. Tırmanıyor tatlış çocukum benim. Ya biz buraya Elif ile neden gelmedik? Arkadaşlarımla hiç gelmedik anneciğim. Düşme, dikkat et Cihangir. Düşersen canın acıyabilir. Bakayım, poz verecek misin? Babana fotoğraf atalım. Anneciğim burada başka arkadaşlar olsa ne kadar çok eğlenirdin değil mi? Bu cici dinozor, cici, cici. Hadi gel o kaykaydan kayalım mı? Gel gel, kocaman kucakla anneyi. Hoppa, koş kaykaya. Koş bakalım. Aa, mantarın bir yüzü var. Arkadaşlar Cihangir fark etti bunu. Acıdı mı? Gel öpeyim elini. Dinozor ısırdı mı yoksa? <gasps> Dinozor mu ısırdı senin elini? Aa, dinozor ısırmış. Ya arkadaşlar mantara bakın, suratı var onun, çok tatlı değil mi?
Anne var ya.
Onun ayakları var dinozorun.
Onun büyük ayakları var.
Büyük ayaklar mı var? Kocaman ayaklar var. Çok tatlıymış bu mantar da ya. Hadi gel tırmanalım. Bakar mısınız? O kadar güzel ki kaykayın merdivenleri bile böyle ahşaptan yapmışlar. Çocuklar burada çok eğlenir.
Aa, biz buraya nasıl tırmanacağız şimdi? Cihangir sen çok küçüksün. Nasıl tırmanacaksın? Sizce tırmanabilir mi Cihangir buraya? Daha yukarı çıktı. O kadar yukarı tırmandı ki bakar mısınız şuna? Çok yukarı tırmandı. Şimdi Cihangir bu kaykaydan hadi kay. Hadi kay gel bakalım. <laughs> Cihangir yamuk kaydın. Çok yamuk kaydın. Beraber mi kaysak şimdi de ya? Cihangir kendini kaybetti şu an. Oradan oraya koşturuyoruz. Ve burada bir yunus balığı gördük. Ya da bir balina diyebiliriz. Burada bir balina gördük. Bu hayvanın adı ne anneciğim? Ha? Balık. Balığın yüzgecinden tuttu. Oo. Gel ben seni buradan oturtayım istersen. Ay bir tane ayı varmış ya. Anneciğim bir tane ayı var burada. Ay çok tatlıymış bu. Bu parka biz bayıldık arkadaşlar. Sizler de gelin. Ay şurada da bir tane hayvan var. Buna da mı çıkacaksın? Gel çık bakalım. Hayvanlar. Hayvanat bahçesi resmen burası değil mi Cihangir? Çok eğlenceli. Hadi bir de şuradaki hayvana bakalım bakalım. Bakalım yavaş caddeye çıkma sakın. Bakalım bunun ismi neymiş? Çok anlayamadım. Aa bu kaplumbağa mı ya? Yo bu ne? Bu hayvan adı ne arkadaşlar sizce? Siz biliyor musunuz bu hayvanın ismini? Ben çok bir şeye benzetemedim açıkçası ama her neyse çok tatlı duruyor. Cihangir de bunun bile üstüne çıkmayı başardı. O kadar hareketli ki arkadaşlar. Cihangir bir tane köpek sesi geliyor, duyabiliyor musun? Gel köpeği arayalım. Hav hav var bir tane, gel. Hav hav. Hav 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 mı yapıyor? Gel köpeğe bakalım. Şuradaki kaykaydan ben kayacağım. Hayır ben kayacağım. Dur orası seni acıtabilir anneciğim. Hadi koş. Şuradaki kaykaydan kayalım gel.
Köpek geldi, köpek.
Köpek. Hav hav. Hav hav neredesin hav hav? Hav hav. Yok anneciğim hav hav gitmiş. Galiba biz diğer hayvanları sevdiğimiz için. Aa hav hav. Hav hav uyuyor orada. Cihangir gördün mü? Hav hav'ın uykusu gelmiş. Gelin mi? Ne yapalım peki? Şş, sessiz ol. Hav hav'ı uyandırmayalım tamam mı? Sessiz olalım arkadaşlar. Hav hav uyanmasın.
Ay.
Cihangir'in maceraları parkta devam ediyor. Sessiz sessiz. Gel. Aa, uyandı. Kaç. Uyandı kaç. Uyandı. Uyandı, kızdırmayalım. Kaç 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 kaç. 1, 2, 3 yarış. Ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aa düştü. Hav hav. Hav hav seni yakalamasın gel. Cihangir bu kaykaydan kayalım mı?
Köpek ya.
Köpek mi geliyor? Tamam.
Kaçtı.
Kaç kaç bakalım hadi kaç.
Kaçtı.
Tamam. <coughs>
Kaçtı. Sana kaçtı.
Anne kana kaç. Anne kana kaç.
Hadi kaç. Hadi. Cuf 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 cuf. Cuf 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 cuf. Cuf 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 cuf.
Anne.
Hadi saklanalım. Buradaki eve saklanalım. Tut elimi. Ay ay ay, köpek bizi koşturdu. Otur. Ay çok güzel. Evet. Ay. Bisikleti nerede? Cihangir'in bisikletini kaybettik arkadaşlarımız. Bisikleti yok Cihangir'in. Gel gel bisikletini bulalım gel. Gel şu köprüden geçelim bakalım. Allah Allah, burada mı acaba? Hadi gel. Gel bisikletini bulacağız, sana söz veriyorum. Nerede olabilir ki? İnşallah kimse almamıştır Cihangir'in bisikletini. Hadi bakın ne kadar dikkatli ve güzel geliyor Cihangir. Evet, her tarafa tırmandı. Bekle orada.
Bir.
Bisikletin nerede? Çağır bisikletini.
Bitirdi.
Bisiklet. Sen çağır.
Hadi.
Hadi dikkatli in. Dikkatli. Düşme tamam mı anneciğim? Elimi tutmak ister misin? Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 indik. Gel bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nerede bisiklet?
Bitirdi.
Cihangir bak böyle yap. Beni duyabiliyor musun? Bisiklet.
Bitirdi.
Neredesin?
Neredesin?
Canım.
Canım.
Burada mı? Bulduk. Bulduk.
Canım.
Canım. Canım bisikletim. Cihangir bisikletini çok seviyor. Cihangir. Cihangir bak. Baba.
Baba.
Neredesin?
Neredesin?
Bana doğru yap. Bir tanem.
Bitirdi.
Aşkım.
Açtım.
Gel gel. Sana şimdi ne alsak ki gel. Gel hadi gel. Acıktın mı? Oo, çok acıkmış. Gel hadi gel bakalım. Nerede yemek yesek ki?
Anne.
Aa, orada bir yemek yeri mi var? Hadi koş sen beni götür. Ben buraları bilmiyorum Cihangir. Hadi git.
Baba.
Hadi hıp hızlı.
Aa,
Bozuldu mu araba? Cihangir'in arabası bozulmuş. Gel tamir edeyim. Bızz. Tamir ettim, düzeldi. Hadi şimdi sürebilirsin.
Baba yaptı.
Tamir yaptım.
Baba baba
Tamiri yaptım. Hadi şimdi düzeldi.
Anne dede babası.
Bızz, bızz. Tamir ettim. Şimdi sür bakalım.
Dede baba kaldı.
Düzeldi mi araban? Hadi düzelmiş Cihangir'in arabası.
Aa.
Bak artık gidebiliyor Cihangir'in arabası. Oh Cihangir, karnım çok acıktı.
Anne anne.
Bakayım acıkmış mı karnın?
Anne.
Karnına bakayım, çok mu acıkmış? Oh çok acıkmış Cihangir'in karnı. Ha, hadi gel. Nerede? Ne?
Anne.
Ha burada. Bakın Bakın buradaymış. Hadi Cihangir yemek yemeyecekmiş, içecek içecekmiş. Bakar mısınız şu yaramaza?
Bak.
Cihangir, istediğim bütün içecekleri aldım anneciğim.
Sen nereye?
Sen gel bakalım, gel arkadaşlarım, biz yemeklerimizi yedik. Gel hadi gel, Cihangir şimdi buradan eve geçecek. Ay Cihangir kaza yapıyor. Bakayım araban nasıl bozuldu. Ay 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 devrilecek araba. Ay ay korktum korktum. Dur bakayım, düzeldi galiba. Sür bakayım. Ha düzeldi. Yok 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 yok. Cihangir kaza yapma yapma anneciğim, bozulmasın araba. Yapma sana oğlum, yapma Cihangir. Düşersin anneciğim. Parkta bakar mısınız? Çok acıyormuş. Ben şimdi ona iğne yapacağım. Getir kolunu. Olacağım. Ağlama, tamam mı? Tamam mı Cihangir, sakın ağlama. Gel şimdi tansiyonunu ölçeyim. Pıs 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 pıs. Ay çok hastalandın sen ya. Öğretmenine. Doktoru öp.
Araba kaçamıyor. Anne, baba kaçamıyor. Ben asıyorum. Ha, alıyorum. Üzül asıyorum. Bekliyorum. İyi gidiyorum. Ben siyoma bak.
Arkadaşlar Cihangir uyumuş. Yoksa bizim parka gittiğimiz her şey bir rüya mıydı Cihangir? Yoksa Cihangir bir rüya mı gördü? Aa, o zaman yeni bir rüyada görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.